Eskişehir Valiliği himayesinde Seyitgazi Kaymakamlığı tarafından hazırlanan proje genelinde Seyyid Battal Gazi Külliyesi ve Türbesi'nde saklı kalan tarih gün yüzüne çıkartıldı. Hazırlanan projeyle türbe içindeki duvarlara başlatılan raspa çalışmasıyla ve türbe etrafının ışıklandırılmasıyla ziyaretçilerine külliyenin ruhuna uygun bir ortam oluşturuldu. İslam'ın Anadolu'ya yayılmasında büyük katkısı olan Seyyid Battal Gazi adına 1207-1208 yıllarında Anadolu Selçuklu Sultanı 1. Alaaddin Keykubat'ın annesi Ümmühan Hatun tarafından yaptırılan türbe ve cami, restore edilmiş haliyle ziyaretçilerini bekliyor. Kışın süren çalışmaların neticesinde külliyenin restorasyonunu tamamladıklarını söyleyen Seyitgazi Kaymakamı Kutsal Baytak, en önemli amaçlarının külliyenin ilk inşa edildiği şekliyle günümüze yansıtılabilmesi olduğunu belirtti.
İçerideki işte raspa çalışmalarını gerçekleştirdik, aydınlatma çalışmalarını gerçekleştirdik. En önemli kısmı da burada bulunan beton sütunların ahşap kaplamalarını da gerçekleştirdik. Bizim amacımız tamamıyla Seyyid Battal Gazi Külliyesi'nin ilk haliyle kullanıldığı şekliyle kullanabilmek ve ecdadın inşa ettiği şekliyle de günümüze yansıtabilmekti. Duvarlarını özellikle ortaya çıkartmak istedik ki o geçmişte bulunan ruhu günümüze de yansıtabilmemizdir bizim amacımız. Çok şükür ki güzel bir çalışmanın neticesinde de Seyyid Battal Gazi Külliyesi'nin bugünkü halini almasına vesile olduk.
Seyitgazi ilçesinde 150 metre yüksekliğinde Üçler Tepesi'nin doğuya bakan yamaçları üzerinde bulunan külliye havadan drone görüntülendi.